Burası Balıkesir Mimar Sinan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Deprem bölgesindeki yerlere göndermek üzere soba imalat yapıyoruz.
Okuldaki öğretmenler, teknikerler ve mezun öğrenciler depremzedeler için bir araya geldi. Deprem bölgelerindeki en büyük sorunlardan birisi ısınma. Okuldaki herkes bunun için seferber oldu. Yardımsever iş adamları ve firmaların gönderdiği varilleri sobaya çeviren öğretmen ve teknisyenler şu ana kadar yirmi adet soba üretti.
Şu ana kadar yirmi tane yaptık bugün itibariyle. yüz soba yapmayı bu hafta içinde e, hedefledik.
Hafta sonuna kadar yüz adet varil üretilip deprem bölgesine gönderilecek. Yardıma gelen kadın öğretmenlerse meslektaşlarına çay ve yemek yaparak destek oluyor.